Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Poyraz Ertosun burada mı?
Evet, burada.
Bekle. Poyraz Toygar'ın öğrencisiymiş.
Evet, bir ara öğrencisiydi ama sonradan dersleri bıraktı.
Neden?
Vallahi bırakırken bana Toygar'dan ders almak istemediğini söylemişti. Neden diye sorduğumda da cevap vermedi.
Peki aralarında ne geçtiğini biliyor musun?
Bilmiyorum.
E madem bıraktı şimdi niye geliyor?
Önceki gün tekrar gelmeye başladı ama sormadım.
Ben bu Poyraz'ın yüzünü biliyorum, bir bakalım.
Ha.
Amirim, amirim Poyraz o, Poyraz o. Poyraz! Poyraz Ertosun gel. Gel. Lan! Ya! Ya! Oldu, oldu. Gel lan buraya. Buruştu musun lan sen bu çocuğu?
Baba! Kavga etme.
Ağrı eşiğin çok yüksekmiş. Başkası olsa bayılırdı.
Ben bayılmam.
İlk geldiğinde baygındın ama.
Buna bayılmak denmez. İçim geçmiş.
Amirim.
Bu Sabri ile Orhan'ı alın içeri.
Tamamdır amirim.
Bu sefer çift dikiş atacağım. Bir daha açılmaz.
Açılırsa ben seni açarım ama.
Sırıtma lan.
kırk beş otuz altı. kırk beş otuz altı merkez. kırk beş otuz altı merkez. Merkez dinlemede kırk beş otuz altı.
Burası.
Oğlumu almışsınız. Oğlumu almışsınız. Oğlumun ne suçu var?
Beyefendi sakin olun. Toygar'la ilgili birkaç soru soruyoruz o kadar.
Oğlumu görmek istiyorum ben.
Önce başkomiserimiz sizinle görüşecek. Buyurun bu taraftan.
Ee?
Amirim, Sabri Bey geldi.
Ee? Geç otur şöyle. Geç otur.
Oğlumu neden aldınız?
Kalk lan! Kalk! Otur! Toygar'dan eskrim dersi almış. Bunu bana niye söylemedin?
Ne önemi var ki? Cinayeti Poyraz'ın işlediğini mi düşünüyorsun?
Tanıdık geldi mi sana?
Hayır.
İyi bak lan, giysisi miysisi. Tanıdık geldi mi sana?
Hayır.
Saatine bak, saat.
Bu oğlumun saati değil.
Kimin?
Bilemiyorum.
Ne demek lan bilemiyorum. Babanın evlenmesini niye istemedin?
Özge'nin amacı babamla evlenmek değildi. Onun mallarına konmaktı. O yaştaki kız babam gibi birine aşık olamaz.
Ne demek lan babam gibi bir adam? Nesi varmış babanın?
Babam çok huysuzun biriydi. Kimseyle geçinemezdi.
Ee, ne oldu o huysuzun malları?
Orhan'la bana kaldı ama böyle olsun istemedik.
Üstünüze aldınız mı peki?
Aldık. İkimiz de borç içinde yüzüyoruz.
Hayalet aradı. Orhan evinde yokmuş. Dolabını da boşaltmış. Bir yere gidiyor olabilir.
Orhan nerede lan?
Bilmiyorum.
Ne demek bilmiyorum lan? Orhan nerede? İyi bak fotoğraflara. Orhan olabilir mi bu? Giysisine bak, saatine bak. Bu Orhan mı?
Bilmiyorum, olabilir.
Ne demek olabilir? Nerede Orhan?
Ya?
Nerede lan?
Yarım saat önce konuştuk. İzmir'e gideceğini söyledi.
İzmir'e neyle gidecek?
Kendi arabasıyla gidecek.
Kendi arabası ne lan?
Beyaz hatchback bir araba.
Beyaz hatchback bir araba.
Evet.
Bütün birimlerin dikkatine. Aracın plakası sıfır altı D A iki bin beş yüz kırk üç. Beyaz hatchback. İzmir yolunda çevirin.
Tamam tamam. Acelem var.
İyi yolculuklar, sağ olun.
Hadi gidiyoruz.
Tamam canım, çayını iç kalkarız.
Özge ne çayı ya? Of. Bana bak. İzmir'e kadar durmak yok. Tuvalet ihtiyacın varsa gider. Durmayacağım bir daha.
Tamam canım, sakin ol biraz. Sen iç çayını.
Hadi hadi. Of.
Yarım saatte nereye gider lan? Ha?
Ne bileyim. Aha.
Diz çök! Diz çök! Kardeş tuvalet ne tarafta? Hoppa! Tek taşını sen mi aldın?
Evet, ben aldım.
Ha, tek taşını kendin aldın. Geç kızım bu ayakları.
Komiserim bizim bir suçumuz yok ki.
Konuşma lan! Valizinde Funda'nın takı setini bulduk. Ne o? O takı seti de mi sen aldın yoksa Orhan mı verdi?
Bak. Uğraştırmayın bizi. Anlatın güzel güzel hadi.
Özge'nin bir suçu yok komiserim. Her şeyi ben planladım.
Konuşma, hiçbir şey anlatma.
Sus be! Sus! Devam et.
Babam. Babam beni hiç sevmedi. Abimi de sevmezdi. Onca malı mülkü, parası vardı. Ama ne bir yardımımıza koşardı, ne bize bir faydası oldu.
Peki Toygar'ı öldürmek nereden aklına geldi?
Yeğenim Poyraz bir gün bana geldi. Bir sıkıntısı vardı. Zorladım, anlatmadı. Biraz içtikten sonra anlattı. Toygar ona tacizde bulunmuş. Onu duyunca da beynimden vurulmuşa döndüm.
Sabri'nin haberi var mıydı peki?
Yoktu. Babasına söylemeye utanmış. O zamandan bir kinim vardı zaten Toygar'a benim. Karısının evi terk ettiğini öğrendim. Evine gittim. Toygar'ı öldürdüm. Sonra da babamı bekledim.
Özge'nin ne zaman haberi oldu?
Geçen hafta.
Lan insan babasının nişanlısına aşık olur mu hiç?
Sevdim komiserim. Babamdan daha çok sevdim onu.
Tabii çulsuz olsan karı seninle takılmayacaktı. Sen de mallarına konmak için babanı öldürdün. La madem öldürdün, niye kılıçla doğradın lan herifi?
Poyraz'la bir gün Toygar'ın evine gitmiştik.
Ee?
Kılıcı orada gördüm. Ben de kılıçlara meraklıyımdır biraz.
Ha.
Toygar'ın eskrim dersi verdiğini öğrenince de Poyraz'ı kursa ben yazdırmıştım. Toygar kılıcının keskinliğini anlata anlata bitirememişti. Ben de kılıçla onu öldürürsem eğer hem sessiz olur hem de arkamda delil bırakmam demiştim.
Sen ne yaptın?
Ben hiçbir şey yapmadım. Cinayetle hiç alakam yok.
Nereye bir şey yapmadım be? Adamın arkasında katil var, herif evine giremiyor. Ne yaptın? Kapıyı mı kilitledin lan? Ha?
Metin'in evde olduğumdan haberi yoktu. Kapının arkasına anahtarı taktım.
Ha?
İstese de eve giremeyecekti. Tüm yaptığım buydu.